Kamerada çok güzelmiş.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Evet, yine nerelerdeyiz? Sofilerle beraber kaynaşmaya devam. Gavs Hazretleri'nin evladına denk geldik. Burası Bursa'nın e, Demirkapı dergahındayız.
Allah razı olsun.
Bu kardeşim sesi Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu sesi yolunda harcıyor. Allah ondan razı olsun.
Ecmaîn.
Kendisine bir tanışalım. Bak, ismi soy ismi nedir kardeşim?
Beytullah Dayanç.
Dayanç. Kaç yaşındasın kurban?
on yedi.
on yedi yaşındasın. Senin yaşında olan gençlere tavsiyeler nedir? Bu ortamlardan biraz bahseder misin?
Ee, aa burası Kurtuluş Kapısı. Buraya giren zarar etmez Allah'ın izniyle.
Mesela onları uyandırmak babında bir tüyo ver bakalım.
Tabii tabii.
Ahmet.
Uyandırmak babında.
Ahmet.
Evet kardeşlerim, bu kapı Cenab-ı Allah Azze ve Celle Celaluhu'nun giden e, yoldur. Bu kapı çok büyük bir kapıdır. Bu kapı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kavuşma kapısıdır. Bu kapıdan herkes giremiyor, onu da söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Değil mi Sofi?
Tabii.
Nasip olan giriyor.
Şu kapıyı kapıyı.
Nasip olmayan kapının önünden geçiyor.
Tabii.
Böyle bakıyor. Bunlar ne yapıyor? Ama Allah nasip etmiyor.
Tabii.
Bırak artık. Bırak.
Bir de bu kapıya gelip de nasip olup da maneviyatta da nasipsiz olanlar da var değil mi kurban?
Kolay gelsin.
Tabii tabii abi.
Adam on yıldan beri bu ortamlarda, yirmi yıldan beri bu ortamlarda ama belli bir nasibi var.
Tabii.
O nasibin dışına çıkamıyor. İşte bu nasip olayı da kişinin gayretine bağlı.
Seyda.
Sen gayret edersin, Cenab-ı Allah senin nasip keseni
Takıl benlesin.
Aynen abi.
açar, rahmet kapısını açar. Zaten Allah sana merhamet etmek için, sana vermek istediği güzel
Yeriz, bol bol yeriz.
Tabii tabii.
ikramlar var. Sen talep edersin, o ikramları alırsın kurban.
Takıl bana hayatını.
Evet gençler, sizi bu güzel ortamlara davet ediyoruz.
İnşallah.
Buyurun gelin. Fani Alemde Olunca kanalını takip edin. Biz e, her an her yerden e, röportaj yapabiliriz.
Seyda.
Şu an on yedi yaşında bir delikanlıyla beraberiz. E, kendisinin duygularını aldınız, mesajı aldınız. Haline bakıyorsunuz. Ne duruyorsunuz ki? En yakın Semerkant dergahına gidin. O ortama bir girin. Öyle yoldan geçerken Semerkant logosuna bakıyorum olmaz. Girin içeri, selamünaleyküm deyin. Oturun.
Ya işte.
Orada çayınız için, çorbanız için muhabbet var.
İnsan canı gelmiyor.
Ondan sonra o muhabbet seni nereye getirecek? İlahi aşka, Cenab-ı Allah'ın lütfüne, keremine ulaşmana getirecek.
Tabii tabii tabii.
Yani bu kapı seni Allah'a ulaştıran bir kapı.
Allah!
Bu kapı terk edilmez. Bu kapı arayıp da bulunmaz. Ancak ve ancak nasip olan bu kapıya gelir.
Ya.
Elhamdülillah biz bu kapıdayız. Rabbül Alem bizi bu kapıdan ayırmasın.
Elhamdülillah.
Rabbül Alem Gavs Hazretleri'ne sağlık, sıhhat, afiyet ihsan
Oğlum yeter ama.
Amin amin.
eylesin. Pekala Gavs Hazretleri diyelim ki bu video döndü dolaştı.
Afiyet sağlık, sağlık istemiyor bağışıklığı.
Gavs Hazretleri şu an bu videoyu seyrediyor Sofi.
Hasta değil ki sağlık istiyor.
Gavs Hazretleri'ne söylemek isteyip de içinde bir ukde vardır. Ne demek isterdin? Şu an Gavs Hazretleri bu videoyu seyrediyor diyelim.
Afiyet istiyor.
Ama seyrediyor da ben sana söyleyeyim. Sofileri takipte.
Çiçek
Ne derdin Gavs'ım şu
Vallahi abi.
şey yayıncı olacak.
an bunu seyrediyor. Ne derdin Gavs'ım?
Dua et Sultanım. Ee, başka
İşte bu kapı o kadar büyük kapı ki Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin varisçisinin isminin geçtiği gönül, kalp utku duruyor, konuşamıyor.
tabii.
Abi Hicaz makamına çalacak.
O yüzden kardeşim bu kapıyı böyle anlatarak, tarif ederek olmuyor.
Kürdili yanık Hicaz.
Geleceksin, yaşayacaksın, göreceksin kardeşim.
Aynen.
Yandın mı?
Evet kardeşim, tarih söylemedik. Bugün ay, günlerini söyler misin? Gün ve ay.
Gün ve ay.
Yani.
on altısı mı bugün yani? on altı Haziran iki bin yirmi üç günlerden Perşembe
Aynen, aynen.
Benim doğum günümden dört gün sonra.
Cuma'ya bağlayan gece. Ee, bir Sofi kardeşim doğum gününden bir gün sonra mı pardon?
Dört gün sonra.
Dört gün sonra. Tanış, tanıştıralım seni Sofi. Şimdi merak ederler, sesini duymuşlar.
Yok
Tanış tanış abi tanış.
Abi tanıyorlar zaten adamı.
Abi doğum gününde ruhuna hep Fatiha diyor ya.
Evet şöyle.
Üç ilaç bir Fatiha diyor abi bu adam.
Evet, evet Sofi kardeşimiz sizce hangisi söyledi onu? Bak burada üç tane Sofi var kardeşim. Sizce hangisi söylemişti? Hadi bakalım.
Yorumlara.
Yorumlara, yorumlara yazın bakalım.
Kanal, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sizce hangisi söylemişti? Onu bakalım röportaj ederken anlarlar.
Gavs'ın himmetiyle basın abone olan.
Evet bu kardeşim tanışalım. Allah.
Aman.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sen kimsin?
Ben Veysel.
Hangi Veysel? Karahane mi?
Yok abi. Kar karardığımız için buraya geldik.
Ee, burası ne yapıyor?
İnşallah aydınlığı.
Temiz, temizleme yeri mi burası?
Aynen. Elham elhamdülillah.
Manevi temizlik. Hayırlı geldin kurban. Allah razı olsun. Rabbim niyetinizi kabul etsin.
Allah razı olsun. Sen de hayırla geldin inşallah.
Allah razı olsun kurban. Söylemek istediğin mesajın var mı bizi seyredecek, seyreden kardeşlerimize?
Bütün Müslüman kardeşlerime selam gönderiyorum.
Gerek yurt içinde, gerek yurt dışında. Menzil-i Şerif'ten seyrediyorlar.
Hepsine selamlar gönderiyoruz.
Kasr-ı Irfan'dan seyrediyorlar. Bir toprağın altındaki de seyredemiyor. Anladın?
Onlardan da seyreden var.
Var mı? Ay maşallah. Bizim bu kapı ne, ne büyük kapı ya. Ne filmler dönüyormuş arkadaş. Merak, yani atlayın gelin bir görün bakalım neler var.
Radarlar açık.
Şöyle geçelim.
Evet. Sadık abi var.
Habere geçelim. Kim bu Sadık abi ya? Benim Rizeli'ye benziyor ya.
Yani <laughs> ne kadar sadık bir ölç bakalım.
Vallahi kurban, e, aleykümselam.
Selamünaleyküm. Kurban hemşerimdir, Rizeli'dir kendisi.
Tam yerine tam yerine.
Babam uşağıdır. Babam derken tabii Gavs Hazretleri, bizim manevi babadan bahsediyoruz.
Allah razı olsun. Tabii.
Zahir babadan bahsetmiyoruz. Evet Sadık abi. Bizim şu an bu video seyreden kardeşlerimiz var. Gençlerimiz olacak, çocuklar olacak. Böyle YouTube'da dolaşırken bu Cenab-ı Allah'ın ilahi hikmetiyle önüne bu video düştü. Şu an seyrediyor. Canı sıkkın, annesiyle, babasıyla sorun olan ve eşiyle sorun olanlar vardır. Dünyaya bir türlü sığmayanlar vardır. Bunlara söyleyeceğin bir mesaj olacaktır. Bir din kardeşi olarak, bir abi olarak, gerek bir amca olarak. Evet kurban, mikrofon sende. Zaten himmetiyle.
Şimdi otobüste tek bir kişilik yer vardı. Beni de aldılar, götürdüler menzile. Orada birisiyle tanıştım. Ben dedim kardeşim sen hayırdır burada ne yapıyorsun?
He.
Vallahi dedi abi ben dedi böyle tarihi eser dedi e, şeyleri de çekmeye geldim Nemrut'a. Baktım dedi buradayım dedi. Çıkamıyorum dedi. Yani gitmek istiyorum gidemiyorum. Böyle bir engel koydular bize dedi. Sonra hoşuma gitmeye başladı. Etrafta değişik böyle tipler var. Hoplayanlar, zıplayanlar, Allah diyenler. Yani bunun sebebini kaynağını araştırınca bayağı bir cezbetti yani. Yani ben de gerçekten bu benim tercihim değildi. Birileri benim için bu işi tercih etti. Sonra ulan bir sakal geldi.
Elhamdülillah.
Takke geldi bir baktık acaba sofi olmuşuz yani. Millet bize sofi diyor. Ha yani alışmaya çalıştık yani.
Elhamdülillah.
Yapacak bir şey yok.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Yani bu sofiliği böyle hemen giydirdiler bize. Yoksa bu nefsin tercihi değildi. Bu Allah Teala Hazretleri.
Bu sofinin tadından biraz bahsetti.
Yani e, tatmak için e, yemek lazım. Yani yemek için de e, e, kelimenin manasıyla bu sofiliği yapmak lazım yani.
Bal, bal değil mi?
E şimdi yemeği yapmadan yiyemezsin yani. Sofiliği yaparsan yemeye başlarsın. Yersen lezzet alırsın.
Aldığın zaman da artık ondan başka bir tat alınmadığın için bir daha da bırakamazsın.
Bırakamazsın.
Pekala, ne,
Hep aynı kebapçıya gidersin çünkü ondan başka o tadı veren yoktur. Bunun gibi bir şey yani. Teşvikat olarak.
pekala neden mürşid-i kamil gerekli bir Müslüman için? Yani tek başına Allah-u Teala Hazretleri'nin huzurunda ve Allah-u Teala yolunda
Evet.
Hay!
gidemiyor mu?
Tek olan Allah.
Sadaka.
Ona varmak için mürşid kamil şart. Çünkü tek olan Allah'a varmak için tekliği bilmen gerekiyor. Tekliği bilemediğin için sana tekliği öğretiyorlar. Kabirde tek olacaksın. Ya ister hazırlan ya ister hazırlanma. Sen bir şekilde kabre hazırlanmak zorundasın. O yüzden mürşid-i kamil farz. Çünkü kabre gireceksin.
Evet kardeşim, mürşid-i kamil deyince aklınıza farklı şeyler gelebilir. Mürşid-i kamil demek Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin varisçisi. Peygamber Efendimizin mesleğini yapıyor. Peygamber değil sadece. Onun irşadı kıyamete kadar haktır. İrşadı kıyamete kadar devam edecektir. E, Ümmeti Muhammed o yüzden sahipsiz değildir. Allah'ın yolunu mürşid-i kamil tercih etme sebebimiz Allah-u Teala Hazretleri'nin adetullah'ındandır. Cenab-ı Allah'ın muradı olduğu için bizler de mürşid-i kamilin peşinden onun vermiş olduğu reçetelere, onun vermiş olduğu e, yolda yürümemiz gereken e, reçetelere uymamız için biz de ona ne yapıyoruz? Tabi oluyoruz ve elhamdülillah e, yıllardır bu ortamlara takılıyoruz. E, bu ortamlar olmasaydı biz şu an e, günahın içinde olabilirdik veya hapishane köşelerinde olabilirdik veya kabirde olabilirdik.
Söyle.
Ama Cenab-ı Allah bize merhamet etti.
Mustafa abi gel bir, gel bir selam ver sen de.
Bu güzel ortamlarda Cenab-ı Allah Azze ve Celle Celal'in zatını, celalini, kulundan istediği güzellikleri dostuyla bize göndermektedir. Elhamdülillah. E, bu fırsatı değerlendirin diyorum kardeşim. Mürşid-i Kamil kapıları çok, her yerde var. Buyurun gelin diyorum. Evet, e, başka söylemek istediğim şey var mı kurbanım?
Söylemek istediğim şey bu kapı tövbe kapısı. Allah Teala Hazreti Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü hürmetine kıyamete kadar bu kapıyı açacak, açmıştır ve herkesi sağlatlar himmet ediyor, davet ediyor.
Amin.
E, bu davete icabet etmeyen e, gerçekten çok büyük şeylerden mahrum kalacaktır. Allah muhafaza. Gavsımız buyuruyor biz e, yedi milyar, sekiz milyar yani bu dünyada ne kadar insan varsa onları imanı talibiz.
Evet.
Bu demek ki teyakkuz hali var. Yani e, biz birbirimizi inşallah hani uyaralım, ikaz edelim. Onlara yapabileceğimiz en büyük iyilik bir mürşid kamile sevk etmek, onları tövbeye sevk etmek. Bir insana yapabileceğiniz en büyük iyilik diyor Gavs Hazretleri, mürşid kamile sevk etmek, tövbeye sevk etmek. İnşallah Teala Rabbimize bu sebebi nail eylesin. Sebep versin yani.
Amin. Amin. Ecmaîn.
Belki onun rızasını kazanırız, kurtarırız yani.
İnşallah. İnşallah.
Yüzümüz kara olmaz.
Ertan kardeşim seninle görüşelim mi? Ne dersin?
Ben anlatacak bir şey bulamıyorum ama selamlarım.
Ama Cenab-ı Allah gönlüne, Cenab-ı Allah gönlüne düşürür bir şey. Geldi daha buraya.
E, se- selamlarım kardeşlerime.
Ya bu yan tarafa geldi. Tabii kardeşim en azından Ertan kardeşim az çok aşinadır, tanırlar.
Se- Selamünaleyküm.
Evet Ertan kardeşim hayırla geldin. Aleyhine ve aleykümselam. Bakalım Cenab-ı Allah senin gönlüne ne ekecek?
Aleyküm.
O gönlündeki güzellikleri bir alalım bakalım.
Selamünaleyküm kardeşler.
Aleyhine ve aleykümselam kardeşim.
Rabbil Alemin çok şey ekiyor da biz fazla kelime dağarcığımız küçük.
Hayırla geldin.
Yani fazla bir şey de bilmiyoruz biz.
Pekala himmet ne demek? Şimdi merak eden seyirciler var. Bazıları soruyorlar. Himmet ne demek? Ve kurban?
Himmet müridin üzerinde mürşitten gelen bereket, dua, nazar, feyiz, bereket, e, müridin yolda ilerlemesi için manevi bir manevi bir yolculukta yakıt olacak, sadece mürşidinden gelen çok etkili bir e, bir benzin, bir yakıt, bir gaz yağı, artık siz nasıl anlarsanız, yani nasıl, nasıl size yakıt ne oluyorsa o da sizin mürşitiniz oluyor.
Feyiz. Manevi yakıt. Elhamdülillah.
Hani yanlış anlamayın. Hani aslında Allah Teala'ya giden yollar mahlukatın sayısınca bir evliya Allah, bir tavuk, bir horozla Allah Teala'yı bulmuş.
Elhamdülillah. Amenna.
Ama en kestirme yol mürşid-i kamil yolu.
Evet gençler.
Yani yani şöyle e, şöyle bir de bir şey anlatırsak
Bir şey sorabilir miyim sen onu düşünen?
şunu söyleyeceğim, sorarsın tabii kardeşim, niye sormayacaksın?
Söyle kurban.
Ee, insanı insanla aşılar Allah-u Teala, telefonda telefonla aşılar.
Doğru diyorsun.
Telefonu insanla, insanı telefonla aşılayamaz.
Sebep.
Her şeyi cinsinle aşıladığı için mürşid-i kamil aşı aslında bir insana. Müridi aşı, yani aşı vuruyor. Yani ben bayağı bir yorucu bir hayattan sonra bir çok yaramazdım ben. Yani bayağı bir yaramazdım yani. Kavgalar, dövüşler, patırtılar, gütür, kütürtüler var.
Görüyorsunuz kardeşim yani nereden nereye?
Yani sonra bir menzile gitme hali oluştu benim de kalbimde. Dedim, ben dedim kurtarsa kurtarsa bir manevi bunalıma girdim. Zeyniler Camii'nin üstünde Zeyniler Camisi var, orada evliyalar var. Ya Rabbi dedim, ben buraya gideyim de şu başımdan geçen yaşadığınızı anlatın diyorlar. Ben yaşadığımı anlatacağım. Bunu ekti Rabbil Alemin kalbime şu an. Dedim buradaki evliyalar beni dedim beni acımı keser dedim. Gittim bunların ruhaniyetleri buraya gelsin ya Rabbi dedim. Hani talep ettim Allah-u Teala'ya kalben. Geldiler. Kesildi acım. Beş dakika sonra gene acım çoğaldı. Yani yetmedi. Üstte bir Gavs Hazretleri dergahı vardı. Duyuyordum orayı. Menzil dergahı diye. Dedim beni kesse kesse dedim orası keser dergah. Kalbime o an onu ekti Allah-u Teala. Yani bilmiyorum, tanımıyorum, görmüyorum. Sadece isimlerini duyuyorum. Oradan ekti, koştum gittim, hatmeye girdim. Tövbe alır mısın dediler, alırım dedim. Tövbe biz ee, edemediğimiz için alınıyor. Yani bu parayla alınma gibi bir şey değil ama onu da daha sonra anlatırız inşallah. Ben konumu bitireyim. Girdim, tövbe tarikata girdim, tasavvufa girdim. Halk dilinde inabe diyorlar, el alma diyorlar. Bu da böyle bir şey. Yani siz öyle anlarsınız diye diyorum.
Girdim. Dışarı çıktım ağlaya ağlaya evlerin üstünde dolaşacak gibi oldum böyle. Hani dolaşıyordum yani, dolaşacak gibi değil, dolaşıyordum. Ruhen ev çatıların üstünde gezmeye başladım. Sonra birisine dua ettim oradan. Bir mesaj geldi aynı bana. Aynen bana.
Evet.
Dünya avucum içine sığacak kadar küçücük. Aynen halim ona da yansıdı. Seni özlüyorum, öğreniyorum yazıyordu.
Elhamdülillah.
Bir arkadaşımdı. Bir Sofi arkadaşım. Halim hemen yansıdı ona. Sonra ben menzile gider misin dediler. Giderim dedim. Gittim. Ben dedim dertlerini anlatırsın dediler. Dertlerim dedim ben öyle mübarekleri yormam dedim dertler için. Dediler gezmeye git. Allah-u Teala kulun meşrebine göre alıyor yani böyle nasıl alıyor? Yani gezmeyi çok sevdiğim için o sofilerden bana gezmeye gider misin dediler. Dedim giderim gezmeye. Gittim. Mübareği bir gördüm ben. Ee, olanlar oldu ben.
Olanlar oldu ondan sonra.
Ya çok affedersiniz eşekten düşmüş <laughs> karpuza döndüm. Bir baktı bana böyle. Tabi orada da bir böyle ben çok psikopattım dedim ya. Hakkınızı helal edin. Bu söz söylenmez ama hani bu kapının güzelliğini, gerçekleri hani bu kapının büyüklüğünü anlatmak için bunları anlatmam şart.
Gerçekleri söylüyor. Gönlüne öyle ektiler yani çünkü.
Yani mübareğe benim sıra gelmeme binlerce insan var. Ben açılın dedim, sıktılar beni, açılın lan dedim, bağırdım.
Evet.
Üç kere bağırdım, iki kere bağırdım. Bir daha sıktılar. Ya Rabbi dedim. Arkamdan bir adam geldi omzuma vurdu, evlat dedi. Böyle baktım. Baktım evliya adam. Hani içime ekti Allah-u Teala. Dedi herkes sen ben gibi olmaz burada dedi. Tamam amca dedim içimden. Böyle yaptım. Ondan sonra açtım, bir daha sıktılar. Açtım ellerimi dedim. Ertan dedim burada bağırmak ayıp olur. Burada bari yapma psikopatlığını. Burası dedim normal bir yer değil. Ya Rabbi dedim bu yolu aç da dedim. Ben dedim ayıp etmeyeyim burada. Açılıverdi yol böyle. Göz göze geldik. Böyle patika yol oluştu mübarekler aramızda. Binlerce kişi duruyor. Hızlandırın hızlandırın dediler. Ben de yürüdüm gittim. Herkes duruyor. Binlerce kişinin arasında o bana ben ona gittik. Bana baktı. Elini bir tuttum. Biraz inşaatta çalışıyorum. Biraz sert, sertleşmiş ellerim böyle. Sert cisimler elli elli. Onun eli pamuk gibi, elim bir sıktım böyle aniden korktum. Elim elimde, e, elim içinde kayboldu. Bir de böyle balon gibi böyle korktum çektim. Bu ne dedim ya içimden böyle. Ürktüm, o da böyle yaptı. <laughs> Ondan sonra böyle yaptı o da. Ben öyle yapınca tepki veriyor tabii. Ondan sonra ben Orada elimi öptüm, elini öptüm. Ben de dert, keder, tasa, keder kalmadı. Böyle oldum. Elimdeki tavanı böyle delip çıkacakmış gibi oldum. Ki öyle de ruhum uçtu gitti havalara. Deldi geçti binaları, göklere ulaştı. Allah-u Teala'ya ulaştı yani. Bak yemin ederim ben bunları yaşadım.
Elhamdülillah.
Sonra ben kuş tüyü gibi hafif oldum. Dert keder kalmadı. Hasta gittim böyle. Elimdeki çanta kuş tüyü gibi geldi.
Allah.
Çok gülleler gibiydi. Hastaydım çünkü. Bedenin kullanıcısı ruhtur. Ruh hasta olunca beden de hasta olur. Hasta olunca da her şey ağır gelir.
Hay!
Beden, ruh canlandı. Bedene güç verdi. Ve ben orada yeniden doğdum. O an doğdum. Bursa'ya geldim. Çekirge caddelerinde aylarca böyle dolaştım. Ellerim kafam önde, ellerim bağlı. Arkadaşlar diyordu indir oğlum ellerini, burası çekirge diyorlardı. İndiriyordum, gene bağlıyordum. Tamam diyordum. Bana soruyorlardı Ertan nasılsın? Ben adam olamıyorum diyordum. Ertan adam olmak nasıl? Biz kimiz diyorlardı. Adamlık nasıl bir şey? Ben bilmem diyordum. Çekiyorum gidiyordum. Hatta o kelimeyi de bilmiyordum.
Allah.
Hani söylemiyordum. İçimden söylüyordum. Adam olamıyorum diyordum. İkinci, iki, adam olamıyorum diyorum ikinci kelimede.
Evet.
Yani böyle bir şu an on sene, yirmi seneden beri Gavs Hazretleri'yle beraberiz.
Atmosfere kapıldın.
Manen, manen yolculuk yapıyoruz.
Allah mübarek etsin.
Ben neler yaşadım, neler gördüm, güzellikleri tattım.
Elhamdülillah.
Namazdan sonra.
İlk, ilk el tutan kabir keşfi açılıyor. Bütün ölmüşlerimle görüştüm böyle senli benli. Hani doydum onlara.
Elhamdülillah. Kurban maşallah.
Onların halleri düzeldi. Çünkü hay- arkasında hayırlı evlat bırakan amel defteri kapanmıyor. Babasına, sülalesine gidiyor.
Amin.
Onlarla görüştüm, iyi izlediler. Hatta bir ara tövbeyi laşkalaştırıyor insan yani ister istemez beşeriyet olduğumuz için. <laughs> Tabii yine toparlarken babam güldürüyor ama yürü lan sana diyorum dedi. Ali İhsan Dikman Okulu'na gideceksin dedi. Ayaklarım sopa attı. Ayaklarımın acısıyla uyandım. Uyandım hala gerçekti. Ayaklarımı tutuyordum. Ondan sonra baktım ki tövbeyi bozmuşum. Anladım, tövbeye gittim. Tekrar girdi rüyama. Şişmanlamış, kilo almış. Gülüyordu, yükseğe oturtulmuşlar. Menzil kapısında ticaret yaparken gördüm kaç sefer. Yani ben şimdi neler yaşadım neler anlatmakla bitmez. Bir mürşid yaşamanız lazım, gelmeniz lazım, görmeniz lazım, tatmanız lazım.
Gelip yaşamalar lazım değil mi?
Tattıktan sonra da
Sır.
bu yani e, kitapta yazmayan şeyleri yaşarsınız.
Pekala Ertan, şimdi içeride e, manevi atmosfere bizi çağırıyorlar da son bir şey diyeceğim, kapatalım, kısa keselim.
Vallahi biliyorsam söylerim ama fazla bir şey bilemiyoruz.
İnşallah. Diyelim ki bu video döndü, do- bu video döndü dolaştı. Gavs Hazretleri önüne geldi. Şu an bu videoyu seyrediyor Gavs Hazretleri.
İnşallah.
Hay!
Ne söylerdin ona? Şu an seyrediyor.
Hay.
Babacığım! Beni al artık derdim. Derim, diyorum. <laughs> Babacığım harbiden.
Peki aynı soruyu Sadık sana da sorduk.
Sen ne derdin kurban?
Vallahi Sofi olduğum ilk günden beri şimdi de hep tabii aynı şey oldu. Beni al, beni al, beni bırakma.
Elhamdülillah.
Ve bırakmayacağından da eminim yani. Bu ümidimiz bu yani.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bu ümitle yaşıyoruz, bu ümitle varız, bu ümitle devam ediyoruz yani.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Rabbim iki canlının saadatlarından bizleri ayırmasın.
Aynen.
Nankör mükür etmesin.
Vahur davana velhamdülillahi rabbil alemin.
Hakkınızı helal edin. Sigara yaktım kardeşlerim.
Lillahi Fatiha. Allahümme salli.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed.
Allah razı olsun Sofi abiler. Fani alemde olacak kanalı takip edin.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Bugün de Sofi kardeşlerimizin gönlüne Cenab-ı Allah'ın ekmiş olduğu güzelliklerin size düşen payları e, taksim etmek için ne oldu?
Aynen.
Çekimler yaptık. Allah her birine razı olsun. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Allah'a emanet olun. Gününüz bereketli olsun. Bursa'dan, Demirkapı'dan herkese, dergahtan herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyoruz. Allah'a emanet olun. Siz siz olun. Semerkant e, derneklerini takip edin. Esselamu Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Gerçek.